Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz?
Benim doğum günüm için malzemeler alacağız.
Evet, malzeme almaya gidiyoruz Nehir'in doğum günü için. Bugün günlerden pazartesi, ayın kaçı 14. Normalde Nehir'in doğum günü 15'inde, yani yarın. Ama cumartesi günü yapacağız biz. Yani önümüzdeki cumartesi günü yapacağız. Bugün de Nehir'in malzemelerini almaya gidiyoruz. Hangi konsepti yapacağız?
Mickey Mouse.
<laughs> Evet, Mickey Mouse konsepti yapacağız. Renklerimiz kırmızı ve siyah. Evet, kırmızı ve siyah renklerini kullanacağız. Çok merak ediyorum. Acaba neler alacağız, neler almayacağız? Hadi hep birlikte malzeme almaya gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi malzemelere bakmaya başlayacağız. Ne yapacaktık? Mickey Mouse kırmızı ve siyah konsept yapıyoruz. Şimdi bakalım neler var. Tabaklara bakalım ama tabaklarda sanırım Mickey Mouse kırmızı ve siyah yok.
Sanırım.
Hep pembe var galiba, değil mi?
Galiba.
Biz bakalım böyle neler var neler yok.
Mickey Mouse.
Nehir'de? Bunu alayım mı? Tamam, bir tane bunu alalım. Mickey Mouse. Çok güzel. Kırmızı siyah tam istediğimiz gibi. Başka ne alalım?
Masa örtüsü.
Tabak almayalım bence. Tabağa hiç gerek yok. Masa örtüsü bakalım şuradan. Örtüsü diyorum bu arada. Baksana ne? Böyle koyuyorlar ya büyük şeklinde. Gel bakalım. Pardon. Kırmızı rengini alalım, değil mi? Kırmızı masa örtüsü rengini alacağız. Masa örtüsü alacağız. Güzel. Baksana parlıyor, çok güzel. Bak. Uyumlu da. Bunları alalım. Bir de arka plan için bir şeyler almamız lazım. Onlar da burada. Bırak ama.
Bir de ben. Ne haber arkadaşlar? <laughs> Merhaba. Bu bizim de değil mi? <laughs> Tamam, şöyle yaşında yazısını alacağız. Altın rengi. Değil mi? Nehir güzel değil mi? Böyle. Onun üstüne bir de teşekkürler. Onun üstüne bir de böyle 5 rakamı alalım dedik. Aynı rengi seçelim, değil mi? Sence gümüş mü, altın renk mi?
Bence altın rengi.
Hangisi? Altın rengi. <laughs> O zaman bunları alalım değil mi? Çok güzel. Böyle üstüne de altına yapıştırırız. Başka?
Altın rengi çok var.
Baksana harfler falan da var.
Buyur ablacığım, böyle size sepet vereyim.
Tabii. Koyalım mı içine?
Balonlara bakalım burada.
Bir de balon, evet. Balon da bakalım.
Balonlarımız da burada.
Balonları da siyah, kırmızı. Aynen. Göster arkadaşlarına. Böyle siyah noktaları var. Kırmızı. Kırmızı renk. Siyah noktalar var. Bir tanesinin içinde kaç tane var?
10 tane var.
10 tane varmış. Güzel. Yeterli.
Elbisem de bu renklerde olacak.
Evet, senin elbisen de kırmızı ve siyah olacak. Ona da bakacağız birazdan.
Şey bir de kek.
Başka? Kek kalıbı.
Evet.
Kek kalıbı var.
Pardon. Aslında bizim arka plan da şey ya, altın sarısı ya.
Bence bu.
Kırmızı siyah var mıdır? Kırmızı siyah var mıdır ki? Sence?
Bilmiyorum. Güzel olur o aslında.
Bakayım.
Kaç tane var onda?
12 tane falan var.
Bir paket daha alırsın.
Böyle boyu falan iyi değil mi sence?
Hı hı. İyi iyi.
Tamam. O zaman bunlardan alıyoruz. Hem bizim konseptimize de uygun. Altın rengi falan.
Evet, çok güzel gidiyor.
Aynen. Burada başka bir şey yok zaten. Şimdi geldik. Mumlar falan, mumların bölgesine geldik. Mum bence bu böyle uzunlardan alalım diyorum, değil mi?
Bence de
Uzunlar daha iyi oluyor pasta üzerinde. Kırmızı rengini aldık. Çok güzel oldu ya. Baksana, kırmızı, siyah, altın rengi çok güzel uyumlandı yani.
uyumlandı.
Bunları da alalım dedik ama sonradan hani yapacağımız bir şey olmayacağı için onlara da gerek yok bence.
Bence lokum falan koyardık.
Hani kurabiyenin üstüne falan onun
Ama lokum falan koyardık.
<laughs> lokum falan koyardık. <laughs> Onunla ilgili bir şey yapmayacağımız için almamıza gerek yok. Kek standına bakalım. Yukarı çıkacağız değil mi?
Yıkın.
Beyefendi <laughs> yönlendirir misin?
Buyurun. Buyurun geç geç. Dükkan sizin gibi kullanmış.
Siyah, kırmızı, bir de altın renkli olan var.
Arkadaşlar burası
Siyah kırmızı nasıl?
Sade siyah, sade kırmızı. Böyle sade siyah, sade kırmızı, bir de altın renkli noktalarda var. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Şöyle.
Hı hı.
Şimdi bu bardaklarımıza uyacak. Ama bizim aldığımız bayraklarda sarı renk var. O yüzden dedik ki şunu alalım. Değil mi?
yani de çok koyu.
Şöyle. Değil mi? Bence bunu alalım. Daha güzel olur hem masamıza, değil mi Nehir?
Çok çok koyu.
Değil mi? Bu daha güzel olur. O zaman bunu alalım.
Benim üstüm çok uyacak bence.
Evet. Bak diğerleriyle uyumlandı hem.
Her şeyimiz çok sarı oldu.
<laughs> Evet, çok güzel oldu. Bence bunu alalım. Aldık o zaman bunu.
Bence bu kırmızı oldu.
Kırmızı mı? Şey yok aslında burada. Mickey Mouse'lu falan yok ya da böyle siyah kırmızı noktalı hiçbir şey yok. Kırmızı mı alalım?
Bence de kırmızı alalım.
Kırmızı mı siyah mı?
Kırmızı.
Kırmızı. <laughs> Tamam, kırmızı alalım. Baksana hiç yok. Yeşil ve pembe var. Yani. Hiç kırmızı ve siyah yok.
Hem de ilk yaşın. İlk yaşım bir de.
Evet. Bunlardan aldık zaten. Bunlara gerek yok. Aldık bayrağımızı. Başka? Bu kadar. Peçetemizi de aldık. Sayı da aldık. Rakam da aldık. Evet.
Ben böyle bir peçete istiyordum. Üstünde Mickey Mouse olsun ama
Evet, Mickey Mouse olsaydı güzel. Gel bu tarafa dön. Heh.
Mickey Mouse olsaydı üstüne çok güzel olur.
Evet. Bak. Pony. Geçen sene pony konseptini yapmıştık.
Ama panik olmaz.
Evet. Maalesef yok. O yüzden siyah aldık. Bakalım. Şey alacağım kenarda.
Evet arkadaşlar, Nehir'e toka da aldık, değil mi?
Ben bunu da aldım. Evet.
Beğendin mi?
Çok tatlı.
Tam Mickey Mouse. Tam Mickey Mouse tacı.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Tatlı olmadın ya.
Evet. Arkadaşlar eve geldik. Bittik, yorulduk. <laughs> Ben çok yoruldum Nehir, sen? Yoruldun mu?
Ben de çok.
Çok yorulduk ya. Öyle bir yürüdük ki, öyle bir yürüdük ki. Efsaneydi ama.
Arkadaşlar benim ayağım uyuştu dışarıda var ya.
<laughs> Şimdi eşyalarımızı aldık. Bunların hepsi burada. Tüm aldıklarımız. Şimdi onları size göstereceğiz tek tek. Ne aldık? Hepsini tek tek gösterelim size. Buradan başlayalım mı Nehir?
Bundan.
Tamam, çıkar bakalım.
Bunu aldık bir tane.
Evet. Yaşında yazısını aldık. Altın rengi. Bunu böyle yapıştıracağız. Bir de altına şunu aldık. Sayı için. Şöyle ya da üstüne artık nasıl olursa 5 rakamı. Başka?
Kek için
Evet, kurabiye yapacağız. Onun etrafı için şeker hamuru aldık.
boya da aldık kırmızı.
Kırmızı renk. Evet. Bu da kırmızı. Bir de siyah rengi var.
Evet, nokta nokta yapacağız.
Şeker hamurunun.
Bu da balon.
Evet. Balon, balonlar. Şu şekilde kırmızı, ortasında siyah noktalar var.
Masa örtümüz.
Konseptimize uygun bir şekilde.
Masa örtümüz.
Evet. Bu da kırmızı. Masa örtüsünü kırmızı aldık.
Mumumuz.
Evet. Mumlar da hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı bu şekilde.
Her şeyimiz kırmızı olmuş ya.
Evet, kırmızı siyah konseptimiz.
Bu da peçeteler gene kırmızı.
Peçeteler. Onlar da kırmızı.
İki tane şöyle kek kalıbı aldı.
Evet. Kek standının üstüne koyacağız şöyle. İyi ki doğdun yazıyor üzerinde. Altın kaplamaları var.
Şöyle bir bar Ayşe aldı.
Evet. Bu da şöyle gösterelim. Mickey Mouse'lu. Sarı şeyleri var ya, sarı renk var buralarda. Bunlara uyar diye düşündük.
Bu da bu.
Evet, bu da kek standı. Bu da sarı renk var içinde. Kırmızı sarı şeklinde. Evet, şöyle koyalım bunları.
Şimdi sıra hepsini göstereceğim arkadaşlar.
Bakalım buralarda bir şey ne kaldı? Tokan.
Aa, takan
<laughs> Mickey Mouse'un tokası. O da çok güzel.
şöyle
Taksana bir. Gel açalım, tak şimdi bakalım nasıl duracak.
dur şu poşeti şöyle atalım.
Atma öyle.
Dur şu patlasın.
Çok güzel. Dur göstereyim. Bakın.
Hah.
Bakayım bir.
Tak bir bakalım nasıl duracak.
Ay doğum gününde çok yakışacak.
Evet. Efsane. Çok güzel. Tam bir Mickey Mouse.
Bir de elbise.
Evet. Elbisen nerede? Dur onu da gösterelim. Dur bu değil. Bu. Taratatam, taratatam, taratatam. <laughs> Mickey Mouse'la elbise.
<laughs>
<laughs> Kalksana bir şöyle koyalım bakalım nasıl duracak. Hayır hayır. İn in in. Heh, şunu alalım. Bak böyle. Çok güzel. Bir de tokayla birlikte in biraz. Eğil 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 eğil. Böyle bak. Çok güzel. Bakar mısın? Tam istediği renk. Elbisenin siyah rengi de vardı ama biz kırmızı renk seçtik. Rengi <laughs> söyleyemiyorum. Kırmızı renk seçtik.
Renk.
Çok daha güzel oldu. Değil mi?
<laughs>
Evet. Eşyalarımız bu şekilde arkadaşlar.
Dur şu elbiseyi de birazcık yatırayım.
Şöyle koyalım gel. Şöyle. Heh. Getir. Böyle koyalım.
Tokamı da koyayım. Elbisenin içine uyumlu ya.
Bu şekilde koyalım bunu da. Evet. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Çocuk kanalı olduğu için artık yorumlar kapalı olacak. Ben kendim kapattım. Öyle olması gerekiyor çünkü çocuk kanalında yorumların kapalı olması gerekiyor. O yüzden yorumları kapattım. Sizlerin söylemek istediğiniz şeyleriniz varsa, hani merak ettiğiniz ya da videolarımıza söylemek istediğiniz şeyler varsa YouTube'daki yorumlar yerine İnstagram veya TikTok'ta bizi takip ederek hani oradaki yorumları da kullanabilirsiniz. Oraya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Zaten orada da çok aktifiz. O yüzden sizleri oraya bekliyorum. Açıklama kısmına İnstagram ve TikTok hesaplarımızın linkini bıraktım. Oradan hemen tıklayarak ulaşabilirsiniz hesaplarımıza. Bunların hepsini, her şeyi tekrar orada da paylaşacağım zaten. O yüzden bizi oradan takip edin mutlaka. Evet arkadaşlar, bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Şimdi bugün değil, normalde Nehir'in doğum günü yarın, ayın 15'inde yani, ama biz cumartesi günü hafta sonu kutlamaya karar verdik. Bugün de pazartesi zaten alışverişimizi yaptık. Videomuzda yani Nehir'in doğum günü hazırlıklarını, konseptini falan da hepsini o gün çekeceğiz. Ve bu videodan sonra onu da yayınlayacağım. O yüzden
Ama arkadaşlar yarın benim normal bir doğum günü.
evet. <laughs> Normal bir doğum günün. Evet, normalde yarın senin doğum günün.
Evet.
Ama
Ama yarın benim artık evet.
kutlamayı cumartesi yapacağız. Evet.
Ama yarın bunları giymeyeceğim.
Evet, cumartesi günü giyeceksin.
Evet.
<laughs> Evet. O zaman arkadaşlar videomuzu burada kapatalım. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Geliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.